Önce şunları bir çıkartıyoruz. Şöyle. Şunları yaptıkça çıkartayım. Önce bunu çıkarttım. Arkadaşlar tam şimdi şuradan <clears throat> şuradan bakın şuradan içeriye sokacağım. İkisini de çıkarttım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuraya sıkıştırdım. Şöyle. Şimdi bunu sıkıştırdıktan sonra şunu birini böyle yatıracağım. Bir öbürünü öbür tarafa doğru yatıracağım. İçe doğru. Yani biri burada yatırılacak, birini de bu taraftan yatıracağım. Şöyle. Şimdi bu taraftan yatırdığımı görülüyor İnşallah. Şöyle yerleşti. Şimdi sıra geldi buna. Bunu da aynı şekilde alacağım. Bunun da dışarıya doğru çıkar. Ucunu birazcık keseyim. Tutkallıyorum. Bunu da şuraya. Şuraya. Biraz zor olacak ama arkadaşlar açıkken dikmek daha kolay oluyor. Tamam mı? Şimdi geldi buna. Şu ipim dursun. Dikeceğim çünkü buradaki şu aradaki kısımlar dikilmedi. Onları dikeceğim. Yine şunu şöyle, şunun şunu açıyorum. Bunun katını açacağım. Bu sefer şöyle. Bu iki katı açtım. Şunun içine sokacağım arkadaşlar. Şuraya. Bu ikisini umarım gözüküyordur. Şuraya yerleştireceğim.
Hı. Evet arkadaşlar, bakın yerleşti. Bunu buraya yatıracağım. Birini böyle yatıracağım. Bunu bunun içine sokuyorum. Şuraya, şuraya, şuraya yapıştırıp sokacağım. Öbürünü de öbür tarafa, içeriye. Şimdi bunu yine şu kısmını birazcık keseyim. Şu kısmını şöyle tutkalımı süreyim. Tutkalımı şöyle süreyim birazcık. Ha. Şimdi buraya yerleştiriyorum. Şu araya. Hı hı. Evet. Hı. Şimdi şunu yapacağız. Yine aynı şekilde şu katını açıyorum. Şunu da katını açıyorum. Bu açtığım katları ne yapıyorduk? Şu araya sokuyorum. Şuraya. Şunun içine. Şuraya sokuyorum bunu. Hı. Evet. Şimdi bunu böyle dışa katlıyoruz. Bunu da böyle içeri doğru şöyle katlıyoruz. Ve dıştakini buraya. Şimdi bu fazlalığı da şunun ikisi de de fazlalık olacak. Fazlalıklarını kesiyorum. Hı.
Hı hı. Şimdi geldi buna. İster böyle açık olarak dikin. Sonra birleştirin. İsterseniz birleştirin, sonra dikin. Artık karar sizin. Ben size her ikisini de gösterdim. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapın. Ee, şimdi o kapalı, önce kapatıp sonra dikme olayını yukarıda linkini vereceğim. O ilk çantamda. Ee, orada da izleyebilirsiniz. Şimdi ben bunu bir önce bir boyutunu yine keseyim de arkadaşlar. Nasıl olsa bu büyük gelecek. Şuradan. Bir de içeride dar alanda uğraşmayayım. Bunları takacağım diye. Hı. Şimdi şuradan içeriye gireceğiz. İkisini birden. Hı hı. Gördünüz mü arkadaşlar? Eliniz alıştığı zaman çok basit giriyorsunuz bu tip yerlere. Yani bu işi rahat yapıyorsunuz. Hı. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu şunun içine şuraya koyacağız. Şunun içine. Veya da şöyle göstereyim. Şuraya takacağım. Şuna. Tutkalıyorum ve yerleştiriyorum. Hı hı. Şimdi bunu da şöyle şuraya, şunun içine, şöyle göstereyim, şunun içine tutkalladım ve onu da bunun içine yerleştirdim. Ne yapıyorduk? Şu bütün olanın değil de iki parçanın önce katını açıyorduk. Şu şekilde. Açtığımız katı ağız ağza getirip şuraya Şuraya. Şuraya ve şuraya değil. Şuraya yerleştiriyorum. Biri içeriye, biri buraya. Biri böyle, biri böyle olacak. Şimdi bunun katını birazcık boyunu keseyim. Tutkallıyorum. Ve bunu nereye koyuyorduk? Şuraya. Şu araya sokacağım. Diğerini alıyorum. Onun da boyunu biraz keseyim. Bunu da biliyorsunuz. Gör, şuraya. Şu araya sokacağım. Şu araya. Şöyle. Son bir tane kaldı. Şu. Onun da katını açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bunu da şunun içine şuraya parmağımı şöyle sokayım. Hı. Bunun içine yerleştireceğiz. İkisini birden. Hı hı. Evet, bunu şunun içine şuraya takamadım. Şuraya girdireceğim. Önce bir tutkallamam lazım.
Sonra bunu şuraya. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantamızın birleştirme işini yaptık.